Liva, senin oyuncakların ne yapıyor burada?
Bak burada var.
Liva buz da yapmış. Balonun içine su koymuş, buz tutmuş.
Kendim mi?
Liva'nın köpeği burada, ikinci köpeği burada, kurbağası, çiğ dinozor. Senin arkadaşların ne yapıyor burada?
Kaplumbağa. Kaplumbağa nerede?
Kaplumbağayı bilmiyorum. O balkonda oturuyor. Gel bir köpeğini aç bakalım. Aşağı indir. O çok güzel dans ediyor.
Olmadı.
Onun ayağında düğmesi var Liva. Gel.
Burada.
Halının üstüne koyuyor. Halının üstünde de o dans ediyor. Çok güzel. Bunlar ne güzel dans ediyor Liva. Bir de kurbanı getir. O da dans etsin Liva.
Bu zıplıyor.
Kurbanını da getir.
Tık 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 tık.
Dinozorunu getir o zaman. Liva dinozorunu da getir anneciğim.
Hepsi.
Hı hı. Dinozorunu getir. Balonunu değil. Dinozorunu getir. Onun da düğmesini aç. O da dans etsin.
Bunu, bu elini bunu için. Şöyle. Ver.
Onu...
Kırmızı renk, kırmızı.
Bir şey olmaz. Aç sen.
Kırmızı yapıyor.
Aç bakayım. Yapmıyor.
Sıkı. Hepsi.
Dinozorunu da getir anneciğim. Köpeği de aç. Kapat şimdi köpeği. Dinozorunu da getir bir. Livan oyuncakları dans ediyor, şarkı söylüyor. Değil mi anneciğim? Getir bakalım. Onun da düğmesini aç.
Nerede?
Sen biliyorsun.
Nerede?
İki tane düğmesi.